Üç mecidiye değil mi? Bir kuruş aşağı almasaydın.
Bugün nasihat aldık komiserim. Komiserinle akraba olduk dedi. Aslan gibi oğlan vermiş kaknem evlatlığınıza. Metelik alamaz. Verecekse haracı o versin. Aynen böyle dedi.
Ya! Kapadım ulan evini. Boşaltın mühürleyin. Söyle Erzurum'a sürüyorum hepsini. Şark hizmeti yapsın orospular.
Baş üstüne komiserim. Hadi çık dışarı, çık! Çık! Kıkırdama hadi! Yürü! Hadi! Aa! Şşş! Nereye gidiyor bunlar be? Bana bak! Şşş! Hey! Yolu şaşırdınız galiba, nereye böyle?
Yeni evimize.
Aa!
Komiserine selam söyle.
İki kapıya da göz kulak ol, içeri kimse girmeyecek.
Bu ne süs? Sen bir haltlar karıştırıyorsun yine.
Yok hanımcığım, zaptiye nazırı çağırmış da bugün. Terfi beklerim.
Bey babam olmasa bu akılla zor terfi edersin sen. Bey baba dedim de aklıma geldi. Haber yollamış. Öğleden sonra Letafet hanımefendilere iade-i ziyarette bulunmak istiyor.
Ne?
Karakoldan bir bekçi yolla da haber versinler.
Olamaz, mümkün değil.
Nedir mümkün olmayan?
Ziyaret, haber, bekçi... Hem yakışır mı canım, koskoca nazır kalksın şey evine!
Ne evine? Ziver, yine neler saçmalıyorsun sen?
Saçmalıyorum değil mi? Ne yapacağım ben şimdi?
Bu kadar telaşlanacak ne var anlamıyorum. Alt tarafı bir haber yollayacaksın. Bey babamın ne kadar alçak gönüllü olduğunu bilmez misin?
Bilirim, bilirim. Kart zampara. Aklınca kırk yılın letafetini becerecek. Peki ben ne yapacağım şimdi? Ah Ziver, şeyi kopaydı da peykeri şey yapamayaydın. Kaç saattir nöbettesin?
Dünden beri komiserim.
Aferin. Git bir çay iç ısın, dönünceye kadar ben senin yerine beklerim.
Sağ olun komiserim.
Hmm. Letafet! Letafet! Ön kapıya gel, sana anlatacaklarım var.
Ev mühürlü, müşteri kabul etmiyoruz.
Şakaydı yavrum. Senin evini kim mühürleyebilir ki? Gel bak, kendi elimle açıyorum. Hadi gülüm, hercai gülüm.
İşte evin, istediğin gibi çalıştır. İlişeni gebertirim.
Sen şu dilinin altındaki baklayı çıkarsana.
Canım bir hatırını sorayım dedim, Allah Allah!
Ee, başka?
Ee, e, bir de az kaldı unutuyordum canım. İkindi vakti bizimkiler iade ziyarete geleceklermiş.
Şimdi elime düştün serkomser Ziver. İmzalı mühürlü kağıt isterim. Ev kapatmak yok.
Oo, kapatanın anasınız.
Haraç yok.
Canım alanın silsilesiniz. Allah Allah! Yalnız benim de bir şartım var. Afetle öteki bir karı var.
Ha.
Neydi o hamur tatlısı karının adı?
Şekerpare.
Ha işte ne boksa. İkisini de bu eve sokmayacaksın, tamam mı?
Hı.
Unutma, ikindi vakti. Nazır Bey de geliyor ona göre.
Koşun kızlar, cümbüş başlıyor gene. Buyurun Nazır Efendi Hazretleri.
Şşt, bekçibaşı! Hiç gam etme, bak nasıl haşat edeceğiz işi.
Burası mühürlü değil mi?
Aa, mühürlü olmaz mı?
Letafet dinlemedi komiserin emrini.
Gördün, yeni müşteriler, yeni sermayeler geldi.
Gördüm geldi.
Ne duruyorsun öyleyse bekçibaşı, bassanıza evi.
Tamam.
Şimdi Tori'yi çalıştır biraz, baskın baskına benzemeli. <laughs> Aman yavaş, ailem duymasın. Gel! Hey, hey! Şşt! Gel! Şşt! Sen soyun, ben hemen geliyorum.
Ben artık insan sarrafı oldum Letafet Hanım. Hırlı mı hırsız mı, namuslu mu namussuz mu? Bir bakışta şıp diye gözünden anlarım.
Aman yavaş, bizimkiler duymasın. Görür görmez gönlüm kaydı beyzadenize.
Sessiz, sen arkaya.
Sen soyun, ben hemen geliyorum.
Geldiler.
Ee, şimdi ne yapacağız?
Misafirlerimize hoş geldiniz diyeceğiz şimdi.
Size bakıyorum da böyle namuslu hanımlar ne kadar azaldı diye düşünüyorum.
Gel!
İltifat ediyorsunuz efendim.
Oo, gözlerimiz yollarda kalmıştı.
Ha? Götürün şunları!
Maşallah!
Davranmayın, baskın var!
Ne baskını?
Bir yanlışlık var oğlum. Hanımlar Serkomiser Ziver Bey'in ablaları ve zevceleri. Nazır Hazretleri de kayınpederleri oluyor.
Bu mu Nazır? Tabii. Ben de sadrazamım zaten.
Bana bak, seni Fizan'a sürerim!
Sus lan! Kart zampara!
Aa! Aa!
Bunlar da yeni sermayeler mi?
Ah, kıyamet günü buymuş demek!
Serkomiserim!
Vukuat mı var?
Sayenizde Letafet'in evini bastık komiserim. Mührü söküp zampara almaya başlamışlar içi.
Ya!
Ya! Hepsini nezarete tıktım sayenizde. Komiserin karısıyım diye yutturmaya kalktı sermayelerden biri. Zamparanın biri de nazır numarasına yattı ama tabii ben <laughs> yer miyim?
Şimdi ben sana yedim hırşı!
Aa, komiserim!
Ha?
Allah!
Ulan! Hayvan! Ulan! Püh! Şansım yok, ölemedim! <laughs> Ben mahvoldum! Nazır beni yedi!
Komiserim! Komiserim! Rahatsız mısınız komiserim?
Bekçibaşı, bu karakolun nezareti neredeydi?
Cumali burada olsaydı...
Mahmure ile Handune'ye vesika vermeye kalkardı hemen.
Ziver'in foyası ortaya çıkarsa yandı.
Belası Ziver nerede kaldı?
Günahları boyunlarına, damadın ailesini de gözüm hiç tutmamıştı zaten.
Nazır baba, çıkarken bir torpilde bize geçersin ha? Koftiden nazır değilsen tabii.
Mahmure!
Beceriksiz rezil herif!
Ya ırzımıza geçselerdi karakol köşelerinde?
Göbek atardı keyfinden.
Çıkarsana ulan bizi buradan!
Bey babayı dinlesene kumandan!
Nazır babam!
Puh, kabiliyetsiz herif!
Efendi baba bir daha tükür!
Tükür tükür!
Ulan sen komiser değil, bekçi bile olamazsın! Nasıl bastırırsın bir hanımefendinin evini, uygunsuz ev diye alçak herif!
Nasıl bastırırsın ha?
Ee, bir yanlışlık oldu babam. Affet, ayağını öpeyim.
Hadi, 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 hadi!
Eyvallah!
Hayvan! Önce Letafet hanımefendiden özür dileyeceksin!
Affedin beni, sizin gibi asil namuslu bir aileye nasıl yapılır bu? Allah benim belamı versin!
Anacığım, bırak gitsin be! Herif sülük gibi yapışıp kalacak üstümüze. Tüh!
Seninle sonra görüşeceğiz damat. Yürüyün hanımlar.
Peşinizi bırakır mıyım efendiciğim?
<laughs> Allah razı olsun babacığım, Allah tuttuğunuzu altın etsin. Çabuk o Hurşit pezevengini bulun bana, falakayı yatırın, elli sopa vurun. Yetmez o puşta yüz sopa! Yüz elli olsun!